Bu da son paket. Sonunda taşıdım hepsini. Hadi. Oh be. Amma da eşya getirmişiz arkadaş. Şu keltoşa bak, yukarıda uyuyor. Ben gidip şimdi bunu uyandırmaz mıyım? Ben burada çalışacağım, sen gidip uyuyacaksın ha. Bak bak bak, şunun yatışa bak, kaçıncı rüyasında acaba? Ben seni uyandırmasını bilirim. Şunu bir kıralım.
Ne oluyor lan?
Deprem oluyor Sakar, deprem oluyor, aşağı atla çabuk.
Kafam yerde.
Lan atladı manyak. Lan Sakar, şaka yaptım. <laughs>
Lan deprem oluyor diyor.
Günaydın keltoş kafalı, nasılsın, iyi misin?
İyi değilim, kafam acıyor.
<laughs> Lan. Lan. Ana o ne lan öyle?
Ne oldu, ne oldu? Nereye bakıyorsun?
Dur Sakar dur, aşağıda dur, geliyorum. Bu eşyayı da şuna koyalım.
Nereye bakıyorsun lan?
Sakar arkanda bir tane merdiven gibi bir şey var. Oha. Lan bunu nasıl görmedin sen gece uyurken? Ben aşağıda uyuyordum.
Ana! Bu ne lan böyle?
Arkadaşlar yeni bir köye taşındık. Şu evi de görmüş olduğunuz gibi satın aldık. Evin içini dizecektik. Ama baksanıza ne olmuş gece buraya. Oha, merdivenler falan gelmiş.
Ya boş ver ya, hiçbir şey yapmıyor abi, gel gidelim.
Saçmalama, zaten bir işe yaradığın yok. Gel takip et beni, belki bir işe yararsın bugün. Yürü yürü yürü.
Bak seni döverim ha.
Oha, bir taraf topraktan, bir taraf elmastan, bir taraf hacker, bir taraf... Ana şu altın olan ne acaba?
Ama altına çalalım lan abi. İyi para eder ha.
Saçmalama, hemen çalmaya gittik aklın ya. Gel gel gel. Arkadaşlar şu merdivenlere bakın. Buraları nasıl geçeceğiz acaba? Parkur falan yapmışlar.
Çıkacak mı?
Yapalım mı Keltoş?
Yok.
Arkadaşlar şuraya bakın. Bence ne biliyor musun? Bak burası noob. Burası pro. Burası hacker. Burası da melek diyelim. Aynen, burası da melek. Arkadaşlar siz de bu arada hoş geldiniz canım ailem. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar Sakar'la bir tane köye taşındık. Çok da güzel bir evimiz oldu. Ama Sakar bana hiç yardım etmedi her zamanki gibi. Şunun kafasına bakın.
Evet, yardım etmeye çünkü bilerek uyuyormuş gibi yaptım. <laughs>
Aynen, ben sana göstereceğim. Bugün ödüllerden hiçbir şey vermeyeceğim sana.
Ya ben gelmiyorum o zaman, ben de istemedim.
Yo öyle bir şey yok, gelecek. Gel gel gel. Arkadaşlar siz de bu sırada daha fazla böyle video istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın canım ailem. Şimdi şu toprak olandan başlayalım bence. Buradan nasıl çıkacağız? Şöyle. Gel gel gel, takip et beni Sakar. Beraber gidelim.
Aa, sıkıştım.
Lan nasıl beceriyorsun küçücük yerde ya? Gel benimle. Buradan böyle. Buradan sağa kayacağız. Buradan böyle.
Hadi hadi hadi.
Tamam. Dur ya, çıkıyoruz işte, Allah Allah. Hop. Allah, takıldım buraya.
Bir daha alayım.
Lan.
Ana!
Sakar senin o kafanı kıracağım oraya gelirsen. Bekle geliyorum lan. Şuna bak. İsmini boşa Sakar koymadım senin ben.
Abi adam kurtarayım dedim, vallahi özür dilerim.
Sakarsın ya. Vallahi sakarsın ya.
Adam Kurtarayım dedim düştüm. <laughs>
Şuna bak ya, beni bir de aşağı düşürdü. Ulan buradan hiç düşecek adam mıyım ben ha? Düşecek adam mıyım ben ha?
Dur, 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 dur.
Atayım mı lan seni aşağı?
Hayır, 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 hayır.
Bu ne böyle, ağaç koymuşlar önümüze kocaman, şuna bak. <laughs> Ha, balta da var içinde. Çık bakayım, ağacı keseceğiz herhalde.
Çalış.
Şöyle hop, şu ağacı keselim bakalım.
<laughs>
Ya bu çok kolay ya Sakar, noob olan. Baksana şuna, ağaçları keseceğiz Aa, karşıya yol yapacağız galiba.
Hayır.
Dur bakalım.
Yol çek, yol çek, yol çek.
Tamam, 6 tane odun çıktı. Oo, bir sürü bloğumuz var. Buradan geçmek çok kolay olacak galiba. Şöyle gidelim hızlıca.
Geldim.
Gel gel gel, keltoş kafalı gel.
<laughs> Demin nasıl düşürdün seni ama?
Hop şöyle. Tamam. Vallahi yolda tamamladık. Burayı geçtik. Aa, bu ne lan? Iy, çişe benziyor bu.
Ben girmem. Ben girmem.
Saçmalama Sakar, buraya kadar gelmişiz, gireceğiz. Hatta önden sen gireceksin. <laughs> Gel buraya gel, gideceksin.
Hayır ben girmem.
Vallahi aşağı atarım seni ha. Hemen aşağı düşürdüm.
Dur o zaman dur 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 dur. Tamam giyeceğim. Ama bir şartla.
Hayır, şart mart yok, hadi geç şuradan Sakar, yoksa geçemeyiz buradan.
Ya bu ne ya?
Vallahi vallahi mecbur gireceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sakar gir hadi şuraya.
Ya çok kötü ya, çok kötü ya.
<laughs> Gir gir gir. Iy. <laughs>
Dur ben böyle çıkıyorum.
Iy, ne kadar leş gibi kokuyor ya. Iy. Vallahi geçtik sonunda ama. Neyse gel devam edelim bakalım. Bu ne, burada bir tane köprü gibi bir şey var. Aha, buradan geçmesi kolay. Şöyle. Aa, sandık buldum lan. Bu ne? Not yazıyor burada. Not buldum arkadaşlar fakir yerinde. Şuna bakın.
O ne, o ne?
Bilmiyorum, okuyacağım şimdi. Okuyalım hemen. Dağlarda gezen kuş, açlıktan eriyen buz, fakir olmak suç mu? Cepte 5 kuruş tuz, evsiz Abuzer yazıyor. <laughs> Bu ne lan böyle?
Ben hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Oha. Fakirin bir tanesi not bırakmış, şiir yazmış herhalde. Baksana şuraya. Arkadaşlar bu şiiri yorumlara yazan herkese kalp atacağım, haberiniz olsun. Hadi bakayım canım ailem.
Ay. Gel gel buradan buradan.
Ha şöyle. <laughs> Nasıl burada baba? Gelelim. Allah. Aha, burada bir sandık var.
Beni yerden verdin ya.
Ne varmış? Bu ne lan? Ana.
Fakirçe.
Fakir eşyaları çıktı içinden. Su çıktı, zırh çıktı.
Abi suyu versene, abi suyu versene.
Yo, niye verecekmişim? Hadi görüşürüz.
Lan! Lan ben yapacaktım onu.
Geronimo. <laughs> Senin yerine ben yaptım.
<laughs>
Arkadaşlar noob olanı bitirdik. Noob olan bayağı kolay çıktı şansımıza. Şimdi sırada pro olan var. Bakalım pro'da biraz trambolin falan var. Oo, en sevdiğim, en sevdiğim.
Sen buraya giremezsin. Sen buraya giremezsin.
Sen ne diyorsun lan? Vallahi var ya, alırım ha kelleni.
Üstündeki kıyafetlere bak. Hayır, üstündeki kıyafetlere bak, sen buraya giremezsin.
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Öldüreyim mi lan seni?
Aha. Aha, öyle düşersin işte. Pro olmayan geçemez oğlum buradan. Hop. Şöyle zıpla zıpla zıpla. Tamam. Zıpla zıpla zıpla. Tamam. Gördün mü? Zıpla zıpla zıpla. Tamam. Buradan da <laughs> yine aşağı düştü çünkü pro değilsin Sakar sen. Hop.
Sana diyeceğim.
Buraya. Allah! Ben de düştüm aşağıya. Oha.
Ağla ağla.
O kadar laf ettim Sakar'a ya. Hop hop hop. Tamam, buraya geçtik. Hop. <laughs> Düştü aşağıya. Hop. Tamamdır. Hop. Hop. Burayı da geçtim. Hop. İşte bu. Allah. Lan bu ne? Hii, bura çok zor. Oha. Buradan nasıl geçeceğiz? Allah. Buradan hop şöyle.
Zıplamıyor.
Tamam. Allah. Allah. Hayır hayır hayır. Oh ya, bir an geçemeyeceğim sandım arkadaşlar. Sakar'a bakın, hala geçememiş. <laughs> Sen yapamıyorsun Keltoş.
Zıplamıyor.
Bu ne burada? Sandık var. Oo. Bununla karşıya... Ana, bunu tutturacağız galiba. Şimdi buradan şuraya doğru atacağız. Tamam. Buradan ileri. Geri. İleri. Biraz yukarı çıkalım. Tamam. İleri. Geri. İleri. Hoppa, çıktım. <laughs> Sakar. <laughs> Hala yapamamış, şuna bakın. Sen niye yapamıyorsun pro'yu ya?
Dur.
<laughs> Oradan buraya çıkmaya çalışıyor. Keltoş'a bakın. Neyse arkadaşlar, buradan da nereye? Şuraya atsak belki çıkarız. Hop şöyle. Allah, ileri geri ileri. Tamam. Tamam. Hop. İşte budur. Burayı da geçtim. Ben proyum çünkü. Şimdi burası zora benziyor. Oo, buradan yandan atlasak nasıl olur? Hop. Allah. La bu keltoş ne yapıyor? <laughs> Neyse, bütün hediyeler bana kalacak arkadaşlar. Geçemiyor, şuna bakın. Ezik ezik. Hop şöyle, Allah.
Abi ben bir şey kafa atıyor kazma attım.
Hop.
<laughs>
Sen buraya gelemedin Keltoş, çünkü sen pro değilsin. Ezik ezik.
Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Hop. Allah. Tamamdır. Burayı da geçtim. Sona ulaşmayı başardım arkadaşlar. Burada ne var? Aa, Sakar gelmeden bu havuza atlayacağım. Geronimo. Allah. Şöyle açalım bakalım. Hazırsanız pro sandığını açıyorum. Açtım. Oy, bir sürü güzel eşya var. Oha, şunlara bak, bu ne la? Ana, bir sürü şey çıktı. Şunlar Sakar gelmeden toplayayım hepsini. <laughs> Sakar buraya gelene kadar. Oho. Ana, ne yapıyor la o? Fakire çıkmış. Ne işin var senin orada?
Geliyorum.
Ya Sakar gel şuraya, gözünü seveyim ya. Ben aşağı iniyorum valla.
Abi
Şöyle zırhlarımızı çıkaralım arkadaşlar. Şunları giyelim. Tamamdır. Şunu da elime alayım. Şunu deneyeceğim arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Tamamdır. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Cerenimo! Allah. Gel Sakar gel. Sen zaten Pro'ya gelemedin. Gel <laughs> Hacker'a deneyelim bu sefer de. Allah. Şu elimdeki ne işe yarıyor acaba? Bir kırayım bakalım. Aha.
Hiçbir şey yaramıyor.
Ana Sakar bu bildiğin. Nasıl yaramıyor? Çok hızlı kırıyor.
Bence bir şey diyeyim mi? O madende işe yarıyor.
Aynen öyle. Bu arkadaşlar matkap büyük bir ihtimal bayağı da işe yarıyor. Kalsın, lazım olur. Yarın bir gün kullanırım zaten. Şimdi hızlı bir şekilde hacker olana gidiyoruz. Bakalım hacker olanı geçebilecek miyim? Sakar nerede? Sakar gelsene buraya.
Geçtim.
Şöyle geçelim. Ana bu ne la? Nasıl geleceğim ben oraya?
He söylemem.
Aha burada şalter var. Bu ne? Şunu açalım. Aa, lan! Ana buraya ışınladı. Oha!
Ortalık var.
Portal gun mı? Aha bunu ben alayım. Şimdi portal açmamız lazım galiba da nereye açacağız ki portalı? Karşıya geçmemiz lazım.
Oraya.
Şöyle atalım. Aa portal tutmuyor arkadaşlar. O yüzden şöyle atalım. Tutturdum. Portalı tutturdum. Bir tanesini de buraya atsam. Buradan oraya. İşte bu. Geçtim. Oha geçtim. <laughs> Şunu kapatayım da Sakar gelemesin diyecektim. Ana geldi la.
<laughs>
Tamam. Şimdi bir tane daha portal açacağız. Bir tane buraya açalım Sakar. Bir tane de şuraya. Açtım vallahi. Koş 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 koş. Hop.
Ölecek ki.
Allah. Lan başım döndü. Ana geçtim mi? Geçemedim galiba. Yo geçtim galiba. Ana geçememişim. Şimdi hemen şöyle portala doğru gidiyorum. Allah'ım inşallah tekte geçerim.
Abi.
Hop. Allah başım döndü. Lan. Neredeyim? Geçtim. Vallahi geçtim. <laughs> Geçtim. Mi acaba?
Abi portal aç.
Aa geçmişim. Sakar neredesin sen? Göremiyorum seni.
Buradayım, portal aç, gel.
Ya of tamam ya. Sen aşağıya in. Aşağıya açıyorum portalı.
Aç.
Şuraya bir tane portal atalım. Bir de burada var. Gir bakalım içine portalın. Gel vuracağım kafana gel. İçine gir.
Çıkart çıkart lan, çıkart çıkart.
Gel gel bir daha gel. <laughs> Ya gelemiyor. <laughs> Neyse arkadaşlar o gelir artık, biz devam edelim buradan böyle. Aha buradan karşıya geçmem lazım ama. Oha ya o spike'lar beni öldürür. Nasıl geçeceğim ki? Gene portalla geçeceğim. Sakar gelir zaten birazdan. Portalı buraya açarım. Karşıya bir de portal atarsam. Tam şuraya atmam lazım. Oha çok zor arkadaşlar burası. Nasıl yapabiliriz? Düşünüyorum. Şuraya atacağım. Aha açtım valla. Bir tane de buraya. Hadi bakalım. Hop. Allah. Tamam. Geçtim mi? Geçtim. İşte bu. Buraya da geçtim.
Geldim.
Yes be. Buradan da şu karşıya portal atacağız. Attım.
Geldim. Neredesin?
Hop. Allah. Geçtim mi? Geçemedim. Bir daha.
<laughs>
Tamam geçtim. İşte budur. Cerenimo. Allah. Çalın bakalım. Oo Sakar şunlara bak. Troll body diyor.
Buzlular ne böyle soru işareti?
Bilmiyorum, soru işareti var üzerinde. Şunları alak bakalım. Şunları bir atalım. Atacak çok şeyim var ya. Şunları atalım. Şunları alacağım. Şu zırhı sen giy Sakar, bak güzelmiş. Bunlar ne?
Ve ben giyeceğim.
Altın elma. Şunu da alayım. Gözlüğü de alacağım. Bu zırhları atıyorum o zaman. Şöyle. Bunları giyelim bakalım. Oha Sakar, hacker zırhı buldum. <laughs> Senin tipine bak.
Seni patlatacağım.
<laughs> Tipe bak senin. Yürü git pis katil. Chucky'ye benziyorsun ha.
Dur hadi gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Sakar bak seni portalla yollarım ha. Gel gel.
Hadi gel.
<laughs> Hadi görüşürüz Sakar. <laughs> Allah geri geldi. Dur ben de portaldan geliyorum. Tamamdır. Allah başım döndü. Heh. Kurtulduk işte bu.
Ondan sonra.
<laughs> La. Gel buraya gel gel. Şunu da bir tane vurayım bakayım. Kaç canın gitti?
Kaç kaç iki canım gitti daha.
İki canım mı gitti? O zaman bununla vuracağım. Önümdeki ne benim? Oha kocaman bir şey var. Bir tane vursam.
Üç canım gitti.
Aha. Bir tane daha vursam. Gel buraya gel gel gel. Yakalayacağım seni gel. Şunları atalım şöyle. Neyse arkadaşlar başka ne çıkmıştı? Gözlüğümüz çıkmış, şöyle takalım. Oh yeah, havalı doktor is coming.
Sen al bana, bana ver onu, bana ver, bana ver, bana.
Sen de kafandakini bana ver o zaman.
Al.
Ver bakalım, maskemizi takalım.
Oh yeah.
Aha, troll doktor iş başında. Hihi.
Abi işte sordum.
Peki. 10 numara 5 yıldız oldun Sakar. İş adamı gibi oldun.
Hadi gidelim, iş adamıyız biz.
Tamam, hacker olanı da bitirdik arkadaşlar. Sırada melek olan var. Bakalım bu melekte neler çıkacak, çok merak ediyorum. Beni bekle Sakar ya.
Bayanlar önden.
O zaman seni önden alalım Sakar Bey. Zaten önde gidiyordun.
Ha bayanlar önden, bayanlar önden, yürü yürü yürü.
<laughs> Şöyle gidelim bakalım. Aa burası nasıl bir şey lan böyle? Sakar önden sen git ya.
Tamam gidiyorum.
Anam yapıştılar örümcek adam gibi, ben de geliyorum. Hop. Huhu. Hop. Huhu. Bu bayağı kolaymış ya. Hop buradan da böyle çıkalım bakalım. Huhu. Geldim Sakar.
Hoş geldin, burada bir Mahmut var ağlıyor.
Ana köylü niye ağlıyor la? Dur geliyorum. Hop. Kardeşim ne oldu? Niye ağlıyorsun sen?
Merhaba abi. Ben burada tek başıma kaldım. Siz buradan geçemezsiniz.
Nasıl geçemeyiz ya? Niye geçemeyecekmişiz?
Abi benim size yardım etmem lazım. Size yardım etmezsem siz buradan asla geçemiyorsunuz.
O zaman yardım et kardeşim. Niye ağlıyorsun ki ya? Sakar bunlar manyak ha. Her zaman ağlıyor ya.
Harbiden manyaklar. La yardım etsene o zaman.
Yardım etsene bize.
Hocam bana siz yardım etmezseniz ben de size yardım etmem.
Tamam edelim, ne yardım edecekmişiz sana?
Abi benim hayvanlarım var. Hayvanlarımı kaçırdılar. Hayvanlarımı kurtarırsanız abi yanıma getirirseniz ben de sizi buradan geçiririm.
Ana hayvanlarımı kaçırmışlar diyor. Yardım ederseniz diyor geçiririm diyor. Tamam da nerede ki senin hayvanların? Hani yok etrafta falan.
Abi ben sizi şimdi ışınlayacağım. Orada kurtarıp geçirin bakalım.
Ana Sakar ışınlayacağım diyor la, ışınlasın mı? Kaçalım mı?
Kaçalım bence abi. Korktum bundan. Bu bir şey yapacak bize.
Yok ya ağlıyor ama baksana üzülmüş Sakar. Gözyaşları sel olmuş bildiğin. Tamam kardeşim sana yardım edeceğiz. Işınlayabilirsin bize. Şöyle kılıcımı da alayım da.
Tamam abi. Işınlıyorum şimdi sizi. Hadi bakalım. 3, 2, 1.
Aha. Lan burası neresi? Portala geldik.
Ne yapacağız burada?
Ne bileyim ben, portaldan geçeceğiz herhalde Keltoş.
Ben gidiyorum.
Geçelim bakalım şöyle. Allah! Lan bu ne? Sakar! Sakar! Sakar saldırıyorlar, yardım et. Sakar!
Vur vur vur.
Lan bunlar ne böyle? Oha! Arkadaşlar şunlara bakın. Lan sandık var burada, bu ne? Oo silah buldum.
Yardım edin. Yardım edin.
Dur pompalı buldum, yardım edeceğim sana. Gelin lan buraya. Taramalı tüfek nerede? Aha burada. Sakar geldim yanına, bekle.
Aa, bomba buldum, bomba buldum, bomba buldum.
Gelin lan buraya. Öldür hepsini şunların. Gel bakayım buraya. Hop. Bir sana bir ona. Vur Sakar, öldür şunları. Bir sürü var. Gelin lan buraya. Bunlar nasıl hayvan kaçırmış ya? Gel bakayım. Hop.
Öldür, öldür, öldür.
Sen de geber. Hop. Bu da gitti, tamamdır. Hepsi öldü mü? Heh.
Evet.
Hepsi öldü galiba. Aa hayvanlar burada. Oha doğru söylüyormuş köylü.
Kurtaralım, kurtaralım. Kazman var mı?
Tamam tamam dur, kazmam olacak. Aha şey var bak, madende işe yarar demiştin. Matkap var, matkapla kurtarabiliriz.
Tamam,
Şöyle. Hop tamam.
kurtardık, kurtardık.
Tamam. Şimdi bunları tek tek portala götürelim. Portaldan geçsin bunlar. Gerisi bizi ilgilendirmiyor. Hop. Şöyle hemen koyunları, inekleri hemen kurtaralım arkadaşlar. Her şey o sondaki yere geçmek için. Gönderdin mi? Ben de bunu gönderiyorum. Git bakalım. Aha bu da gitti. Tamamdır arkadaşlar. Hepsini geri göndermeye başladık. Şöyle. Şunları da alalım.
Sen nasıl yıkırsın uçsana sen ya.
Vallahi doğru söylüyorsun. Uçamıyorum ki. Hacker'dan uçacak şeyler çıkmadı çünkü. Görüşürüz koyuncuk. La gel buraya gel. Hop bay bay. <laughs> Tamamdır. Bu görevi de başarılı bir şekilde tamamladık. Allah. Heh. Oha geldik la. Bitti görev galiba.
Bitti, bitti.
Dostum hayvanlarına kavuştun mu? Yaptık görevi.
Evet abi kavuştum. Alın bakalım lan şu trambolleri. Bunlarla geçeceğiniz.
Trambolin mi? Nasıl alacağım ki onu ben ya? Karşıya gelemiyorum ki daha.
Dur ben alırım abi. Alamıyorum.
Sakar dur, aklıma fikir geldi, bir saniye. Şimdi buraya portal açacağım. Sen zıplayarak trambolinleri al, aşağıya atla, tamam mı? Bak aşağıda portal açtım. Hadi göreyim seni.
Nasıl yapacağız onu?
Koşarak alacaksın, sonra portala atlayacaksın. Hadi göreyim seni. Aldı valla. Süpersin lan Keltoş. Bir de portaldan gel bakalım hadi. Sakar girdin mi portaldan? Aha. Hadi Sakar başaracaksın, inanıyorum sana.
Gene aşağı düştü ya. Gene aşağıya düştü ya.
Bir daha geliyorum.
Hadi. Hadi Sakar yapacaksın hadi.
Haydi abi hadi.
Hadi vuracağım sana, vuruyorum sana hadi. <laughs>
Geldim. Oh.
Sonunda geldin ya. Hadi koy bakalım trambolini, geçelim artık şuradan.
Tamam.
Şöyle hop. Sağ olasın Mahmut, görüşürüz. Woohoo. <laughs> Şimdi buradan da oraya tramboline gideceğiz. Koy bakalım trambolini, zıplayalım hadi.
Dur koyuyorum.
Direkt yol çekiyor.
Yeah.
Bak bak, insan trambolini koyar, zıplarız Sakar karşıya. Bu çok kolay oldu arkadaşlar.
Tamam geldik.
Hop. Aa dur, aklıma bir şey geldi. Buraya trambolini koy, suya zıplayarak atlayacağım.
Ne yapacağız?
Buraya trambolini koy şimdi. Şöyle hop. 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 Geronimo. İşte bu. <laughs> Şunu da çıkaralım suratımızdan.
Geldim.
Bakalım bunlar. Uy bu ne lan? Oha. Oy zırhlara bak. Şunları alayım şöyle. Tamam. <gasps> Arkadaşlar çıkanlara bakın. Şunları hemen değiştireceğim. Bunlar neymiş?
Abi bir şey diyeceğim.
Oo zırha bak. Efsane oldu zırh. Sana ne çıktı Sakar?
Abi görünmez oldun. Abi neredesin?
Ne görünmez lan, saçmalama, görünmez falan değilim ben. Bu neymiş, buna bakalım. Oha Sakar, elimdekine bak lan. <laughs>
Abi nerede lan?
Ana beni görmüyor herhalde. Keltoş, keltoş.
Abi kayboldu. Abi Mahmut sen mi yaptın?
<laughs>
Mahmut ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyor la bu? Hele portal açsam önüne. Sakar.
Ne oluyor? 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 Ne oluyor?
<laughs> Şuna bakın arkadaşlar, kafayı yedi. Sakar. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün görmüş olduğunuz gibi Noob, Pro, Hacker ve Melek merdivenlerini test ettik. Bayağı güzeldi hepsi. Ben de şöyle aşağı ineceğim. Allah tamamdır. Neyse arkadaşlar, yarın aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.